El verdiğince bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Sohbet ede de gezeceğim. Belki önünden binlerce kez gezdiğimiz noktaların bir tarihi olduğunu göreceğiz.
Fark edemedim diyorsun.
Ben de fark etmiyordum çoğu zaman. Bana göre taş bir binaydı ama yaşanmışlıkları var, acıları var, mutlulukları var. Hele bir tanesinin önünde duracağız. Orada anlatacağım onu. Kurtuluş Savaşı'na etki eden çok önemli bir apartman. Her gün önünden binlerce kişi geçiyor netice itibariyle. Şimdi biz neredeyiz? Bir kısmını burada anlatacağım çünkü heykeli falan hepsini kapatmışlar. Giremiyoruz yani o daireyi kapatmışlar. Biz şu an Taksim'deyiz. Peki Taksim'de niye Taksim? Roma İmparatorluğu'ndan beri İstanbul çok önemli bir kent. Ve doğal olarak da her daim günümüzde olduğu gibi nüfus artıyor. Nüfus arttıkça belli ihtiyaçlar var oluyor. En önemlisi su ihtiyacı. Dolayısıyla ne yapılacak? Karşılanması gerekiyor değil mi? Önünden geçerken göstereceğim. Burada anlatıyorum çünkü o taraf kapalı olduğu için. İleride caminin ön tarafında bir tane su kuyusu buluyorlar. Alttan pınar gibi akan bir kuyu. O kuyu Roma İmparatorluğu geliştiriyor. Bir depo olarak kullanmaya başlıyor. Eğer açıksa oranın içine de gireceğiz. Şu an orası Yapı Kredi Bankası'nın Cumhuriyet sergisi olarak kullanılıyor. Açıksa gireceğiz. Ha, müze kart
Aldık. Akşam aldık. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben ilk açıldığında müze kartla girdim. Oradaki görevli arkadaşlar bana olmayabilir daha sonra demişlerdi. Sonrasını bilmiyorum. Orada bütün sular toplanıyor. Bütün bu suların toplandığı noktaya da maksem deniliyor. Peki tamam, biz bu suları maksemde topladık. Bu suları ne yapacağız? Dağıtım yapmamız gerekiyor değil mi? Peki ben abiye su verdim, beyefendiye verdim, hanımefendiye verdim. Ben bu suları bölmek zorundayım. Taksim etmek zorundayım suları. Suların taksim edildiği maksem, maksemden taksim edildiği sular. Dolayısıyla burası Taksim olarak adlandırılıyor.
İsmi oradan Vay, vay be, ne
Ne kadar
Taksim olarak adlandırılıyor.
kadar güzel. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Şimdi biz
Bu bilgi
Bilgi önemli.
neredeyiz? AKM'nin önündeyiz. Atatürk Kültür Merkezi. Vallahi ben sizler kadar genç değilim. Ben 55 yaşındayım. Kendimi bildim bileli Atatürk Kültür Merkezi. Ya dedim Atatürk Kültür Merkezi ne güzel. Sonra baktım baktım, Allah Allah, okudukça burada daha önce ne vardı biliyor musunuz? Hicaz Demiryolları 2. Abdülhamit zamanında yapıldı. Hicaz Demiryolları'nın müdürü olan Edward Hogan'ın köşkü vardı bunun önünde.
Ondan sonra Osmanlı paşaları teker teker kendi zevklerine göre yaptırıp köşk olarak kullanıyor. Şimdi <coughs> sağ tarafımızda herkes biliyor artık zaten. Nahoş olaylara da karıştı. Ama olumlu ama olumsuz. Müze kart.
Aldık. Akşam aldık. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben ilk açıldığında müze kartla girdim. Oradaki görevli arkadaşlar bana olmayabilir daha sonra demişlerdi. Sonrasını bilmiyorum. Orada bütün sular toplanıyor. Bütün bu suların toplandığı noktaya da maksem deniliyor. Peki tamam, biz bu suları maksemde topladık. Bu suları ne yapacağız? Dağıtım yapmamız gerekiyor değil mi? Peki ben abiye su verdim, beyefendiye verdim, hanımefendiye verdim. Ben bu suları bölmek zorundayım. Taksim etmek zorundayım suları. Suların taksim edildiği maksem, maksemden taksim edildiği sular. Dolayısıyla burası Taksim olarak adlandırılıyor.
İsmi oradan çıktı.
Vay be. Evet, ne kadar ilginç.
Vay, vay be. Ne kadar güzel.
Taksim olarak adlandırılıyor.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Estağfurullah. Şimdi biz
Bu bilgi
Bilgi önemli.
neredeyiz? AKM'nin önündeyiz. Atatürk Kültür Merkezi. Vallahi ben sizler kadar genç değilim. Ben 55 yaşındayım. Kendimi bildim bileli Atatürk Kültür Merkezi. Ya dedim Atatürk Kültür Merkezi ne güzel. Sonra baktım baktım, Allah Allah, okudukça burada daha önce ne vardı biliyor musunuz? Hicaz Demiryolları 2. Abdülhamit zamanında yapıldı. Hicaz Demiryolları'nın müdürü olan Edward Hogan'ın köşkü vardı bunun adında.
Aa,
Ondan sonra Osmanlı paşaları teker teker kendi zevklerine göre yaptırıp köşk olarak kullanıyor. Şimdi <coughs> sağ tarafımızda herkes biliyor artık zaten. Nahoş olaylara da karıştı. Ama olumlu ama olumsuz. Yani ben pek siyasetle ilgilenmediğim için. Gezi Parkı var. Gezi Parkı'nın olduğu yerde daha önce Osmanlı İmparatorluğu'nun Bahri ve Behri Hümayun adlı birimlerinin yetiştiği topçu okulu vardı. Şimdi okul derken evlat yetiştirilmiyor, subay yetiştiriliyor. Ben size az önce söylediğim gibi önceden pek resimler net değil ama ben şöyle göstereyim. Bakın, Gezi Parkı'nın olduğu yerde bir topçu işimiz. Bakın şu taraf, şimdi ben ters durduğum için aslında o taraf olduğu gibi bir mezarlık. Gayrimüslim mezarlığı. Ben şöyle kusura bakmayın yavaş yavaş geçeyim. Bakın.
Evet. Mezarlık tam nerede kalıyor Atakan Bey?
Bir fotoğraf alabilir miyim?
Gezi Parkı, evet.
Yer burası, onun karşısı.
Burası mezarlık.
Şu oteli görmeyin, mezarlık.
Vay. Vay.
Bakın burada yok.
Hala orada öyle bir şey yok herhalde.
Bakın daha net gözüküyor. Ben şöyle göstereyim size.
Oo.
Daha net gözüküyor.
Sen zaten çek bana istersen.
Araştırdım. Çok güzel.
Şimdi Topçu okulu oldu. Osmanlı döneminde. Tabi günümüzde pek bir şey kalmadı.
Şuraya Gayet güvenlik.
Aslında hiçbir şey kalmadı. Kapanıyor okul.
Pardon, şu C 031 yazıyor.
Gösteri merkezi yapılıyor. Çeşitli gösteriler yapılıyor. Sirkler yapılıyor.
031.
Bu arada affınıza sığınıyorum, ben şeker hastasıyım.
Bir de şuraya ay doğum
Şey konuştukça bazen ağzım kuruyor, o yüzden.
Kuruyor değil mi? Evet.
pardon, kartın
Su.
Şimdi o gördüğünüz yerde, o Gezi Parkı'nda bir dönemin Topçu Kışlası, bir dönemin sinema gösteri merkezi, bir dönemin sirkleri sürekli orada faaliyet gösteriyor.
üzerindeki gel tekrar fotoğrafı gel. Şu 09 slash 28 09
Peki orada bir futbol stadyumu var desem size.
28.
Fenerbahçe Galatasaray maçlarının o dönemde yapıldığı nokta.
Aha. Sabra, kaçırma.
Tamam, ödeme yapayım.
Sakın.
Burada da bakın gösterilerin yapıldığı dönem.
Nereden çekiyorsun? Hı.
E sen çekiyorsun.
Gerek yok. Bunlara gerek yok. Ben şey
Gösterilerin yapıldığı dönem.
Topçu subayları.
Osmanlı Topçu Subayları.
Tamam.
Alın size Fenerbahçe Galatasaray maçının bileti.
Neyi gönder diyor.
Aa, ay canım çok güzel.
Bunları tabii ki ben internetten topladım.
He, öyle mi?
Yani evet. Hemen bakıyorum.
Süper ya.
Üst tarafta maç yapıldığı dönem, alt taraftaki giriş kapısı. Alt taraftaki giriş kapısı. Çeşitli gösterilere sahne oluyor demiştim size, hatırlarsanız. Şimdi hanımefendilerimizin güzelliği her dönem Osmanlı döneminde olduğu gibi kayda değerdi. Tabii bu işlerinde günümüzde olduğu gibi her zaman bir güzellik yarışmaları, dans yarışmaları yapılıyordu değil mi? Aynı yerde yapılan dans yarışmasının fotoğrafı.
Vay, Semra bir tatlım ya.
Osmanlı Gazetesi'nden.
Yani hem futbol oynamışlar hem dans mı etmişler?
Yakar top bile oynamışlar.
Her şey varmış.
Bakabilir miyim?
Sevgili olduğunu söylediğim, herkesin bildiği, yok var çantamda. Var. Çantamda var. Herkesin bildiği bir Atatürk heykeli. Cumhuriyet ilan edilmiş. Artık yavaş yavaş ilerleyelim.
O zaman geldi katılın dedi. Ben o zaman hiç o zaman bile takip ediyorum ama bir türlü böyle fırsat olmadı. Yani.
Hayır.
Evet.
Bir şey yapmamız lazım. Fakat o kadar ilginçtir ki para yok, para. Heykeli yaptıracak para yok. Hemen bir yayın yapılıyor meclis tarafından. Halkın yardımları, meclisin üyelerinin yardımıyla bir para toplanıyor.
Bir İtalyan mimarla anlaşılıyor. Fakat Atatürk o kadar düşünüyor ki en ince detayına kadar. Ya diyor ben bunu diyor tamam yaptıracağım diyor. Milletin diyor rızasıyla yaptıracağım da diyor. Neden <coughs> diyor benim diyor genç mimarlarım diyor bunu yapmayı öğrenmesinler diyor. O dönem mimarlık okulundan Sabiha Hanım ve Hadi Bey seçiliyor. Bu İtalyan mimarın yanına veriliyor. Baştan aşağı teknikleri vesaire öğrenerek İtalya'da yapılıyor. Ama parça parça yapılıyor. Ve parça parça olarak getiriliyor. Ve oraya dikiliyor. Şimdi heykeli kapalı gösteremeyeceğim ama söyleyeyim. Bir bakarsanız bir yüzünde peçeli bir hanımefendi fotoğrafı var. Doğuya bakıyor. Bir yüzünde normal Cumhuriyet kadını var. Batıya bakıyor. Simgesel anlamda öncesi ve sonrası. Bu arada Cumhuriyet tarafına bakan yüzde de yüzün sahibi de heykelin mimarisine yardım edenlerden Sabiha Hanım kendisidir. Heykelde kimler var? Fevzi Çakmak, Atatürk, İsmet İnönü. O dönem Kurtuluş Savaşı'na maddi çok yardımda bulunan Ruslardan iki genel seçilmiş. Vorosolovic ve Vasilovic diye. Onu tam telaffuz etmiş olabilirim. Heykelde oradaki yerini alıyor. Şimdi buraları az çok bitirdik. Yürüyeceğiz tabii ki. Gireceğimiz yer Cadde-i Kebir. Grand Opera. Kısaltılmış ismiyle Pera. Caddelerin anası. Günümüzün adıyla İstiklal Caddesi. Biz Taksim'de başlıyoruz. Beyoğlu'na gireceğiz. Ya başka isim mi yok? Niye Beyoğlu? Şimdi Osmanlı döneminde orada genelde Ermeni ve Rum tüccarların evleri var. Zaten geçtiğimiz noktalarda binaları göstereceğim size. Artı işletmeleri var, dükkanları var. Ticaretin yoğun şekilde işlediği bir yer orası. Venedik Dükalığı var. Venedik Dükası'nın oğlu da Alfonso Luigi Gritti diye bir bey. Diyor ki biz Osmanlı'yla diyor ilişkilerimizi diyor geliştirmemiz lazım diyor. Ticaret oradan akacak artık diyor. Geliyor, dolanıyor dolanıyor. Cadde-i Kebir'e, Beyoğlu'na, Pera'ya geliyor, orada bir dükkan buluyor. Kendine orada bir ev tutuyor. Gel zaman git zaman yavaş yavaş ticari ilişkileri de büyümeye başlıyor mu? Namı da yürüyor. Ben de Osmanlı tüccarlarındanım. Tüccar kardeşim İzzet Bey'e diyorum ki hadi gel gidelim. Nereye gideceğiz? Diye bana soruyor. Ya hadi görüşmeye gideceğiz. Beyoğlu'na gideceğiz ya.
Diyor, Beyoğlu nereye ya diyor. Ya diyor pere pere orada diyor Beyoğlu yok mu diyor. Hangi Beyoğlu? Beyoğlu zaman içinde döne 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 Beyoğlu adını bu Venedik Dükası'nın oğlundan alıyor.
İsmini al.
Niye? Beyoğlu'nu görmeye gidecekler. Ticari anlamda görüşmeye gidecekler. <laughs> Yani işte günümüzde aynen o şekilde devam ediyor.
Beyoğlu. Şey Köroğlu gibi hani şeydeki.
Şimdi yavaş yavaş yürüyeceğiz. Beyoğlu bildiğiniz gibi çok kalabalık bir nokta. Mümkün olduğu kadar dağılmazsak yakın duralım.
Yakın duralım ki duyalım seni.
Ben zaten ifadesini yapacağım, anlatımını yapacağım. Binaların önünde duracağım. Ha, olur da ayrılırız vesaire falan, zaten İzzet Bey'i hepiniz tanıyorsunuz. Onunla irtibata geçerse çünkü atıyorum su almak için ayrılan olur, ilacını içmek için ayrılan olur.
Yok, izin alınır.
Birbirimize bilgi verelim.
Beyoğlu'na gidiyoruz görüşme.
Ha, mümkün.
İş kuracağız.
<laughs>
Evet, aynen.
<laughs>
Beyoğlu'na.
Hadi Beyoğlu'yla görüşmeye gidelim.
Hadi bakalım. Hadi gidelim.
Kullandığı bir deyim var. Hani bir odaya, bir iş yerine vesaire böyle apar topar giren olur. Saygısızca giren olur. Girenin çıktığı belli olmaz. Ne deriz ona?
Dingo'nun ahırına.
Burası Dingo'nun ahırı mı deriz?